Gidiyor mu?
Gidiyor abi.
Başka yere dalacak o galiba. Sizin de şansınıza gençler valla.
Aynen abi.
Bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Senin ismin neydi?
Berat Arda abi.
Berat Arda. Dün akşam mezatta gördüm.
Aynen.
Ben de seni biraz böyle hanımsadım. Sen?
Eray abi.
Eray. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bugünkü misafirlerimiz Yeşilova'dan İzmit Kocaeli gençlerinden Berat'la Eray. Böyle video da çekiyoruz. Kuşumuz nerede? Atmaca saldırdıktan sonra kayboldu herhalde.
Alçak bundan uçuyordu abi zaten.
Ha burada bak.
Aynen.
Bari bir tane kuş şey yapalım da altına serelim. Tekrar geldi açma, atmaca. Bir ıslık çalsana bakayım. Tamam yeter, mahalle ayağa kalktı. <laughs>
İki tane var abi.
Vallahi iki taneler değil mi? Biri yavru biri anaç mı acaba?
İki tane abi.
Bugün de hava parçalı bulutlu ya. Atmaca böyle bu havaları seviyor sanki ya. Tamam. İkisi de yavru atmaca galiba bunların.
Yani dalması lazım.
Baksana atmacalarla atmacalarla beraber kuş uçuruyoruz vallahi. Neyse bu kuş da iner artık yani. Bunu da işte kanadını bekliyordum. Bayağı şatavatlı bir kuş normalde. Artık yeni yeni kuş uçurmaya başladık biz de. Korktu ama ya kuşuma. Bir de sabah da uçurduk ya.
Aynen.
Yorgun. Siz ne yapıyorsunuz? Kuş uçurma var mı bari?
Abi şu an vakit yok da. Bakalım bugün kaldırdım.
Yeriniz yeriniz nasıl?
Benim yerim kendi yerim abi, güzel.
Düz mü? Yerde mi? Çatıda mı?
Yerde abi.
He.
Evin kenarı böyle. Önü açık.
Uçurma kümesin var.
Var abi. Eşhaneler falan var öyle.
İyi maşallah.
İyi geldi abi.
Bu dört beş takla başlamıştı bu kuş. Eke bir kuş. Yani yumurtlamadı ama kanat ekesi. Şöyle bir yaşına yakın bir kuş yani bu da. Birkaç gün sonra gelin size bir tane erkek eke bir kuş uçurayım. Çikolata.
Olur abi.
Ee, geçen akşam işte bu sabah da onu indirdim. Yeni indirdim. Karanlıkta kaldı. Yani yemlensin diye çıkardım dışarı. O da üç aydır uçmuyordu. Kanadını bekliyordum. O da öyle geceye kaldı. Neyse bu sabah indirdik, rahatladım. Zaten bu hafta ben gece vardiyası çalışıyorum. Onu gündüzleri uçururum. Sabahları atarım havaya.
Bugün izinlisin galiba abi.
Bugün izinliyim.
Var mı hazır kuşunuz uçan oynayan?
Bir tane çakmaklı var abi. Erkek.
Ka- ne kadar, bir saat uçuyor mu?
Şu an abi uçmaz ya. Tüyden daha yeni çıktı. Bugün uçurdum işte.
He.
on beş yirmi dakika uçtu.
Bunu şimdi ben her gün bir kere uçuracağım. Yarın bir, yarına kadar bir dinlensin. Bir de yarın böyle tek atacağım onu. Yani çünkü aylardan beri randımanlı uçmadı biliyor musunuz? Çok fena tüyde kuşlar. Bakalım yani nasıl olur bakacağız. Bak atmaca yine geldi bak.
Mesela burası da abi. <laughs>
Nasıl bir şey bu atmaca ya?
Yağmur yağıyor.
Yok, su sesi var bir yerde. Vallahi bu atmaca var ya bizi perişan edecek en sonunda. Gitti mi acaba?
Gidiyor ama abi bak gene geldi. Dalmıyordu abi.
S-
Uçuyor.
Yavru o ya.
İki tane var. Bir alt altta var.
sadece şey yapıyor. Kuşların üstünde geziyor. Atmacayla işimiz var ya. Ne yaptın? Mezatta kuşları verdin galiba.
Verdik daha <laughs> geriye verdiler.
Adam kuşu geri verdi.
He.
Hediye etti abi işte.
İyi iyi, helal olsun.
İyilik yaptı.
Ben de gazı verdim gençlere destek olun diye.
Kuşlar aslında güzel kuşlar abi de. Kimse şey.
Dumanların hoşuma gitti. Bir de beyaz çıkıyormuş altlarında.
Aynen. Arka tepe çıkıyor hep daha kuşlar. Anne baba düz.
Ha. Ne yapacaksınız? Şimdi bir daha satın bari onları. Bu sefer başka mezata götürün de.
Yok ya uçuracağım abi.
Dumanları hediye edelim abi istersen sana.
Yok sağ olasın. Ben size hediye ederim ya. Hadi oğlum, hadi kızım.
Mezat çok yavaş ilerliyor abi.
Şimdi bak bunlar bu saatten sonra hızlanır. Artık tüyünü dizdiler. Ama havalara bu seferle havalarla mücadele edeceğiz. Atmacayla mücadele başlıyor bu saatten sonra.
Mezat çok yavaş ilerliyor ya.
Ha, yapacak bir şey. Arkadaşları gördüm. Mezata böyle uğrayıp çıkacaktım ben. Arkadaşları da görünce onlar da mezata gelmiş. Oturduk. Oturmak iyi geldi. Kaldık öyle mezatta.
Güzel zevkli oluyor abi biraz şey.
Bak oradan pikeli geliyor.
Güzel yani.
Hadi hadi ya uç ya in. İner herhalde. Atmaca bayağı bir yıprattı. Bak daha bu da kanatlarını tam kurutmamış.
İnecek abi.
Taklayı böyle tam oturtturamıyor. Atışlı kuş seyrettin mi? Benim burada.
İsa abi de izledim abi.
İzlersin, benim burada da izlersin. Pire diye bir kuş var.
Gel gel gel. Biraz gezecek gibime geliyor ama atmaca bayağı şey yaptı. İnşallah bir yerlere girmez. Kuşu bayağı bir korkuttu. Sen kaç yaşında başladın kuşa ya?
Abi benim ilk kuşum yabaniydi.
Yabani. Sen yabaniyle başladın.
Aynen. Sonra işte bir takım beyaz aldım. Onlar kedi yedi. Sonra işte para biriktirip beyazlar aldım. Sonra öyle öyle sağdan soldan.
Bu arada kuş da girmiş bak. Fark edemedik.
Sağ, sağdan soldan topladık abi işte öyle. Bakıyoruz.
Kümesin nasıl? Sağlam mı bari?
Sağlam abi. Kendim yaptım.
Tamam. Geliyor bak. Gel gel gel. Hadi. Atmaca yine geldi.
Burası tek.
Bak karşıda.
Şu dalıyor. Yo.
Yok, gidiyor bu tarafa doğru.
Bir tane de burada var abi.
İki tane atmaca geziyor değil mi?
Evet. Oyun oynuyoruz.
Vallahi kuşun üstünde dolaşıyorlar.
Bunlar enayi biraz abi.
Ah daldı bak, kuşa daldı, gördün mü atmaca? Bak dalıyor, bak geliyor. Dalmaya geliyor bak. Ulan var ya bugün ne iş ya. Atmaca ile beraber kuş uçuruyoruz. Allah'tan havadaki kuş tek.
Burada abi büyük direkler var ya, onlar da şey yapıyor bunlar.
Kuş korkuyor baksana. Oyuna gelmeye şey yapıyor. Neyse al, alamaz bunu da. Şu anda alçaldı. Yapma.
Hop. Bu da gitti. Ankara şarkı.
Dönse inecek. Heh.
Geldi abi. İndi.
Aferin. Vallahi atmacaya yem olacak da az kaldı ha.
Harbi.
Baksana nasıl nefes nefese kalmış. Bunları atalım da şeyleri uçuralım. Yavruları uçuralım.
Sarı göz galiba abi.
Yok, çakır gözlü o.
Bir mezatta bir ala çıktı, o güzeldi.
Bu kuş da çok sık yapıyor bu da. Bunu kaldırabilir misin oradan?
Bileyim abi. Sopa nerede?
Şurada. Çok sıka girdi o da. Uçmak istemiyor mu? Aşağı doğru sür, kalkar o.
Kanat sesi de yok abi, şey galiba.
Ha, biraz yorgun. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Bunlarla böyle oyalanıyoruz işte. Taklaya dönenler var işte böyle. Oyuna başlayıp da kanadını beklediklerim var. Bak yerde çikolata var mesela. Bir tane sarı kır var. Sabuni. Karışık bunlar işte böyle. Bak o da kanat bekliyor mesela. Tamam yeter. Şöyle kenara gelelim de bunlar böyle bir turlansın. Atmaca bakalım gelecek mi şimdi? Böyle kalabalık kuşa gelmesi lazım.
Gelir bence abi.
Burada iki tane var kalkmamış.
Onlar şey.
Vallahi atmacayı, atmacadan korkarsak kuş muş uçuramayız biz buralarda. Taklayı döndürmeye çalışıyorum işte Berat bunların çoğuna.
Güzel abi maşallah ya.
Bak burada bir kuş var mesela. Dumanlı. O da kanat bekliyor. Yerde bir tane sabuni var. O da kanat bekliyor. Orada bir tane benekli var. Onlar hep aynı aile.
Kupayı kaldıracağım abi bu sene kuş.
Var, evde de hazır kuşlar var. Kaldıracağım tabii ya. Bunların aralarından da artık
Nasıl oluyor abi o kupa işi?
kupa işi uçuruyorsun kuşunu. Sefere gelmeye başladığı zaman belli kriterleri var işte yani. E, üç metreye girecek. üç metre alçağa girecek. En az on metre, on beş metre iki üç takla vuracak. Ya kuşunu hazır hissediyorsan hakemi çağırıyorsun. En az bir saat uçacak tabii kuş.
Çağırıyorsun, puanlattırıyorsun yani, bu kadar. Yarışmalara kayıt oluyorsun tabii önce. İnternetten falan takip ediyorsun. Biz de bu yarışmalarda çok şey değiliz yani. Biz de üç dört senedir giriyoruz bu yarışmalara. Gel. Gel bakalım.